Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Çarpım tablosunu öğreniyoruz. Başlayalım birlerle. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. Bakın bu gerçekten çalışması kolay bir çarpım tablosu. Birler en kolay olanlar. Burada en başta hep birler var görüyorsunuz. Burada da birler var. Çünkü çarpım tablosunda birlerle ilgili olan bölüm bu. Daha sonra buradaki sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye sırayla gider. Şuradaki sonuçlar da hep 1 çarpı 1, 1, 1 çarpı 2, 2. Yani şu bölümdeki sayılar değişmeden burada olduğunu görüyorsunuz. En kolayı budur. Birer birer 10'a kadar ritmik sayma sıralamasında birer çarpmanın sonuçları burada 10 ile biter. 1 ile başlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye bitiyor. Yine de bunlara biraz çalışalım. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. Hoşça kalın.